Bu potadan kim gider? Ayşe, Berkan, Hikmet, Sude.
Ha, bir kişi söyleyeceğiz mi yine?
Tabii söyleyeceğiz abi. Söyleyeceğiz. Burası Survivor Ekstra masası.
Allah Allah.
Haydi bakalım.
Bu en zor soru bu ya abi. Yani e, otuz senedir bana soru soruluyor masalarda, en zor soru bu yani.
Bayılıyorum ben buna. Evet.
Şimdi yine şeye başlayalım. Kırmızı karla girelim mi?
<laughs> Gir, gir, gir.
Bu sefer kırmızı demeyelim. Mavi kar yağar.
<laughs> Eyvah.
Bak abi baş,
Arkadaşlar hazırlayın.
Prodüksiyon ya prodüksiyon yağdırır
baş,
Prodüksiyon, <laughs> prodüksiyon.
abi.
başlıyorum. E dur bakalım yine yağdıracak mısınız? Mavi kar.
Yok, bu sefer zannetmem
Şimdi Ayşe mavi kar yağar.
diyorsunuz.
Eğer Ayşe giderse mavi kar yağar. Ayşe gitmez.
Nine.
Nine. Şu atmosferde daha önce olsa bu kadar iddialı konuşmazdım. Ama son gelişmeler bana beynimde diyor ki Hikmet mavi kar yağar. Çünkü son gelişmeler Hikmet'e inanılmaz artı kazandırdı. Çünkü hani diyor ya ben kurtlar sofrasından nasıl çıkarım diyor ya.
Hı hı.
Kurtlar sofrasına girmesi e, izleyicinin onun kurtlar sofrasına girdiğini ve mağdur olduğunu hissettiğini düşünüyorum.
Bir cephede şu anda Hikmet. Hayır, şu anda Hikmet cephede.
Heh.
Yani diğer yarışmacılar mesela arka geri hizmetteler bazıları.
Evet, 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 evet.
Hikmet şu an cephede.
Tamam. Onun için de Hikmet mavi kar dedik. Berkan'la Sude kaldı.
Evet.
Ya Berkan ya Sude diyeceğim ama sen bir kişi söyle diyorsun ille.
Tabii.
Ya Berkan ya Sude. Zor. Yani ikisinin arasında çok büyük böyle hani çok büyük bir şey yok. Hani mesela bazen oluyor ya mesela dört kişiden bakıyorsun böyle beyninde. Ha diyorsun bu onlardan düşük. Bu gider. Diyemiyorum şu dört kişi içinden. Ama söyleyeceğiz mecburen. Berkan, Sude. Sude.
Gider diyorsunuz. Vay be. Yazık oldu kıza Murat abi.
Yani ne bileyim abi bir tanesini söyle diyorsun. Ben hiçbirini gitmesini istemiyorum ama sen öyle bir şey yapıyorsun ki soruyorsun soruyorsun sonra yazık oldu diyorsun.
Nasıl yaparsın bunu?
Ben ne yapacağım? Soruyorsun bir tanesi hangisi gider diyorsun. Biz de söyledik.
Hiç mi, hiç mi üzülmedin?
<laughs> Ya hadi bırak.
<laughs> Hiç üz- kalbin sızlamadım yani. Şimdi Sude derken sızlamadım kalbim.
Benim bütün yarışmacılar için kalbim sızlıyor. Onların hepsi benim kardeşim. Bu masada beş ay boyunca, altı ay boyunca yorum olarak eleştiririz. Bazen iyi eleştiririz, bazen kötü eleştiririz ama Survivor bitsin, hakem son düdüğü çalsın. Hepsi yine benim kardeşim. Hepsini otururum, yemeğimi yerim, otururum, konuşurum. Bu böyle yani.
Ama siz Sude gider diyorsunuz. Bu hafta Murat Özarı'nın tahmini bu yönde. Hemen Hanzade'ye dönelim.
Ayşe ve Hikmet'le ilgili yorumu Murat abiyle aynı diyebilirim.
Aynı.
Şimdi Berkan ve Sude arasında Hikmet nasıl bir cephe ise ve bir hikayesi varsa bu hafta e, çoğunun Hikmet'i haklı bulduğunu da düşünsem Aynı hikayede Berkan da var. Berkan da diğer cephe. Hem de e, aslında baktığında Berkan'ın arkasındaki cephede işte Atakan var, hani Ogeday var. O aslında daha kalabalık bir cephenin temsilen potada yüz bulmuş hali. Dolayısıyla e, Survivor'da çoğunluğa göre değil, yani belki fikrin bir hata bile yapmış olsan bir fikir belirttiğinde ve bir olayın içinde yer aldığında bir taraf oluyorsun. Daha az kişi bile e, senin fikrini savunuyor olsa izleyenlerden, bu da onlarda daha fazla S M S atmaya ve hani e, bu haksızlığa nasıl uğradı ve insanlar nasıl bizim tersimizde düşünüyor diyerek bir şekilde azınlığı da daha çok çalışmaya itiyor bence S M S anlamında. E, arkasına aldığı da, arkasına almaktan kastım aynı cephede savaştığı birkaç arkadaşı da var ve onlar potada değiller. Bu da Berkan için bir avantaj. Böyle düşündüğümde dezavantajlı durumu potada avantaja çevirebilecek bir Berkan görüyorum. Ama Sude'nin şu an performansı var ee, ve adada yaşadığı bir hikaye yok. İyi ya da kötü. Ve bir tarafı da yok. Hani ünlüler takımı çünkü gönüllüler gibi de değil. Yani tamam anlaşamayan insanlar var ama böyle o bireysellik hala biraz devam ediyor. Sude de bir başına performansın iyi olmasına rağmen potaya girmiş bir isim. Bu sebepten Sude diyorum.
Sude elenir diyor. Hanzade de Sude elenir diyor. Evet İhsan Tarkan buyursunlar.
Nedenlerini anlattım. Ben de aslında daha çok iki kişi arasında gittiğim için e, hikayelerin ikisinin de aynı. Başarılı performanslarına rağmen yazılması. Başka da hikayeleri şu an için yok. Bunun da etken olduğunu düşünüyorum. Çünkü oy atmada biraz da güncel olayların da e, şeyi çok oluyor, etkisi çok oluyor. E, bu nedenle ben e, Sude gider diyorum.
Oo, üç Sude ya. Sude gitti ekstra masasından şu anda. Zaten benim oyumun hiçbir önemi kalmadı. O yüzden ben söylemeyeyim.
Olsun.
Aa, olmaz öyle şey.
Öyle öyle şey olmaz.
<laughs> Ama yani şu anda ben ne dersem diyeyim azınlık olarak kalacağım zaten. Berkan'a desem azınlık
Olsun.
Ben sen sen senden sonra bir sen anlat, ben bir ekleme yapacağım.
olarak kalacağım ama ben bir şey ekleme yapacaksın. Şimdi ben de zaten Ayşe ile Hikmet mevzusuna katılıyorum. Hikmet zaten hani bence belli bir kitleyi arkasında götürüyor. Özellikle son işler kızışınca falan daha da yükseldiğini düşünüyorum. Ayşe'nin de yine keza aynı şekilde bugün yaşanan olayların da Sema ile olan tartışmasının da kendine pozitif anlamda yaşadığını düşünüyorum. Hanzade'ye bir tek şu noktada katılmıyorum. Hikayesi yok derken mesela Berkan'ın da e, Sude'nin de efendime söyleyeyim Yağmur'un da Seda'nın da bunların da bir hikayesi vardı ama o hikaye hikayede bana sorarsanız aşırı taraftar bulamadılar. Yani diğer cephedeki diğer savaşçıların daha çok taraftarla buluştuğunu düşünüyorum ve buradaki yarışmacıların hani mesela şunu söyleyebilirim. Sude'ye de içinde Berkan içinde şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki diğer yarışmacılara kıyasla şampiyon olma ihtimalleri veya finale çıkma ihtimalleri daha düşük. Yani çok radikal bazı olayların olması lazım. O yüzden hani e, bu tarz isimler karşılarına gelecek. Şimdi mesela atıyorum Sude veya Berkan bu potadan çıktı. Bugün Hikmet'le Ayşe vardı karşısında. Yarın Adem gelecek. Öbür gün Atakan gelecek. Öbür gün Ogeday gelecek. Öbür gün Anıl gelecek. Yani bekleyenler de güçlü. Arkadan artık çok da güçsüz bir isim gelmiyor. Bugün performans anlamında düşük dediğimiz Evrim bile on üç tane potadan çıktığı için işleri gayet zor. O yüzden Ben de o zaman ben fikrimi değiştiriyorum, onu da açık söyleyeyim. Ben de Sude diyecektim ama ben ters manyelden gidiyorum. Ben Berkan diyorum. Madem üç Sude çıktı. Ee, çünkü ben geçen hafta da Berkan'la Seda'nın kafa kafaya gittiğini, arada ciddi bir fark olmadığını, Berkan'ın foto finişle Seda'nın önünde bitirdiği tahminim bu yöndeydi. Olmadan önce söylemiştim. Burada da yine Sude ile Berkan arasında böyle hani dağlar kadar bir fark olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O yüzden ee, ben de benim için de aynı. Ben de Sude diyecektim normalde ama Berkan diyorum şu an.
Değil. Ben bir ekleme yapayım.
Tabii.
Neden Sude dediğimi söyleyeyim.
Tabii.
Şimdi ben Yağmur'u çok beğenen, takdir eden bir yorumcuydum. Yağmur gitti.
Hı hı.
Seda'yı çok takdir eden, beğenen bir yorumcuydum. Ve bu kadar Seda'yı beğenip yorumlarım Seda ile ilgili olan hep iyi olan Seda ile ilgili sen bu masada bana sordun. Aynı böyle kim elenir dedin? Seda demiştim.
Seda dediniz.
Değil mi?
Evet.
Seda dedim. Yağmur, Seda, Sude.
Sude geliyor. Bu üçlü bitti diyorsun.
Yani şöyle ben ben bana kalsa gitmez.
Evet.
Seda da gitmezdi bana kalsa ama durum onu göre, göre, gerektirdi ve istatistikler şu anda o tarafa karşı bir problem olduğunu gösterdi. Şimdi sırada da Sude var diye düşünüyorum.
Şimdi bu üçlünün, demek ki buradan da şuna varabilir miyiz?
Evet.
Demek ki bu üçlünün de hikayesi izleyici tarafından pek kabul edilmedi. Hani pek bir destekçi bulamadı arkasında yani.
Tamam, olabilir. Mesela ben, ben mesela yorumcu olarak o üçlünün destekçisiydim.
Olabilir.
Beğeniyordum o üçlüyü ama benim beğenmemle olmadığı için de oradaki seyirciler bu üçlüyü, yani daha doğrusu şimdi Sude'yi bilmiyoruz daha, Sude için konuşamayız. Ama o ikiliyi benimsemediler ve dediler ki siz gidin. Şimdi Sude de o ekibin içerisindeydi ve seyirci de hala bana göre Sude'yi o ekip içerisinde görüyor.
Evet.
Gördüğü için de ben bana göre gitmez desem de mantığım yine nasıl Seda dediysem şimdi de Sude diyorum.
Gerçi şimdi de bak.
Ben bu arada Murat abi seni biraz rahatlatacaksa asla o e, grubun içinde değil artık Sude.
Hı, tabii.
Bence o yani zaten grup adada değil ama evet. O, o böyle unutturdu biraz ve farklı bir hikaye yarattı. Hani başka takıma geçti, işte performansını
Evet.
Ama Seda ama
yükseltti.
Hayır şöyle.
Seda
Koptu.
Şöyle oradan oradan
Seda da öyle olmuştu.
Orada bir ama takım değişikliği yoktu.
koptu.
Seda hala Berkanlar'laydı.
Ko, kop.
Hayır hayır olur mu?
Yok yok.
Seda Seda onlardan ayrıldı takım olarak.
Tamam. Ya şöyle
Nasıl ya?
Tabii tabii Seda ile Sude ayrıldı.
koptu.
İşte Sude takım değiştirdi yani.
Hayır onu demiyorum. Seda, Yağmur, Sude üçlüsü Seda'nın gittiği dönemde ayrılmıştı. Onu demek istiyorum yani.
Hayır, fiziksel ayrılmadan bahsetmiyorum. Yani Sude kendini o hikayeden kopardı bence kırmızı takıma geçtiğinde.
Evet kopardı ama üzerine de hani wow diyeceğimiz de bir hikaye yaratamadı. Performans koydu kız sadece.
Evet. Evet.
Şimdi biz burada notlara baktığımız zaman bana sorarsanız Sema ile Nagihan'a en çok onları zorlayan ve yaklaşan isim bence Sude'dir abi.